Kıbrıs Kalesi. Burası çok güzel bir oda olabilir. Kıbrıs Kalesi.
Aa, buradan deniz görünüyor bak.
Kilise. Kilise. Burası kilise.
Yo, şey çıkıyor diğer tarafa.
Şuradan alsana bir.
İçeride gizli yapmışlar gördün mü?
Böyle komple al.
Şuradan tırman. Oradan da çıkış var. Var mı? Yok mu?
Burası. Deniz manzaralı.
Buradan kaçanlar mı vardı acaba?
Evet. Kalenin içi.
Duvarda ve bacaklarını koya koya yukarı çıkıyor.
Girdiğimiz yola mı çıktık yoksa biz?
Aynı yere geldik. Üst kata nereden çıktık?
Tırmanacağız herhalde minarede.
Ha, geldiğimiz yer mi?
Evet.
Bu kadar mıydı?
Üst kat.
Hayır, devam devam devam. Yukarı devam.
Wow, daha varmış.
Burada ne var?
2+1 oda var orada. <laughs> Hayır, girdim.
Kanka sen git.
2+1 oda var orada.
Beni video çek bir tane, tamam mı?
Işıklar da sensörlü.
Ben oradan şimdi geleceğim. Kapat da beni video çek hadi.
Şimdi üst kata çıkacağız.